Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Hazırız abi.
Evet abi.
Açtı.
Hayır abi ya. Of.
Ne oldu be?
Ya ne oldu acaba?
Şaka yapacağım şaka.
Ee, ne var ne yok? Ne yapıyorsun?
Abi böyle günümüz kürek çekmeyle geçiyor.
Ee, yaşlandık artık değil mi?
Bak kollarıma nasıl şişmişler.
Öf.
Burada altı kişi var savaşıyor.
Yaşlılık. Lan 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 ne yaptın?
Tekne batıyor. <laughs> Ölüyorum.
Öldük.
<laughs> Onu bekledim ha.
Hadi be.
Ne diyorsun be yarrak? Ya ne yapan? Oh shit man. Shit shit.
O ne ya? Arap mı herif? Arap galiba bu.
Arap
Oo, bunlar direkt çatışıyorlar. Hayır. Hayırdır ya? Hiç beklemiyordum ben tatlı tatlı konuşuyorsunuz diye.
Hadi be.
küfür ediyordu abi bana. Ben de ona küfür ediyordum.
Çarpış çarpış hiç acıma.
Oo.
Al işte.
No mu?
Yuh.
Senin gülüşünü şey baş edemesinler. İplerin evladı.
Get. Hadi be.
Emre.
Canları yok.
Emre.
He.
Al, al.
Fitil var mı fitil?
Aynen ben.
Molotov. Molotov da yok, fitil de yok.
Ölme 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 ölme. Hadi be.
Ya niye basıyorsun Emre F'ye? Acele etmesene.
Basmadım abi, doldu. Hadi be bir fitil. Ben geliyorum. Markete gidip geliyorum, bekleyin.
Markete mi gidiyor?
Bomba alacağım, bomba.
Ya bırak bombayı ya. Şunları para harcamaya değer mi?
Abi bomba attım, dikkat et.
Gözükmez oldu. Niye? Ha.
Kolonun arkasında bir tanesi ya. Ya o aynı anda vurduk ya.
Paşa başlarında dur, geliyorum.
Ha, durdum şu an. Heh.
Bekle, şu bombayla molotofları çekip geliyorum.
Oo. Arama vermesi iyi olur.
Önüme niye çıkıyorsun sen ha?
Tam da Arap gibi de şey yapmışlar ha.
Geldim paşa, geldim. Bekle.
Sağ taraftan geliyor.
Ya Allah!
Yok artık ya. Anladınız ya.
Tam bayılttım bir tanesini.
Ya ama geç kaldım. Beni öldürdükten sonra üçümüzün arasından geliyor, beni ayıklıyor ondan sonra. Ama amacına ulaşmış oldu.
Öldürün öldürün canım az.
At girdi araya.
Öldür öldür canım az. Nice.
Ya selale yalla yalla habib felek tulli tulli.
Aa geldi. Liderleri geldi.
Aynen abi. Helal helal. Nice.
Yallah yallah.
Yani al sana en iyi kek. Al.
Oturdu. Oturmadı.
Kaçıyor.
Lideri geldi.
Oturdu mu be?
Oturdu oturdu.
Oturdu değil mi? İyi.
Çocuğum.
Tottoş Arabik.
Ya Arap.
Kim bayıldı? Kim bayıldı?
Bende bende. Fosilleri geliyor. Öldürecek galiba. Aynen.
Ya adamın üstüne attım neyse ölmedi.
Ne oldu lan? Ya düştün mü?
Lan.
About us.
Aynı anda çıkalım ya. İkiye tek kaldık.
Geliyorum sana. Very crazy. Geldim.
Ya bug'ıma tüküreceğim ha.
Göster o kelleyi göster. Göster o kelleyi. Ne oldu lan? At kellesi. Ne oldu? <laughs> Balta savuracağım lan. İpnelik değil mi? Balta savuracağım.
Bu gülüş onlara yeter.
Nope. İkisi de içeride. Molotoflayın orayı. Nope Arap. Nope nope nope.
Arkada var.
O birini ayıklayaydınız.
Aldım.
At kafası geliyorum. Kim baygın? Kim baygın?
Ben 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 ben.
Geldim. Hadi. Kalk kalk kalk.
Allah.
Maria Gomez.
Ko.
Evet.
English yok mu dedi? Bu ne lan? Ben ben niye burada da öyle lan bir yerden başlayıp hareket edince suya düştüm direkt ya.
Ya Allah. Sakinleş kankalarla.
Tatil değil.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Nope Arap nope nope Arap nope Arap nope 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 Arap nope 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 Arap nope.